Bak abi beni sinir manyağı ettin, bak saklanıyorsun, pusma. Pusma, adam akıllı oyna.
Kardeşim ayıp ediyorsun, ben adam akıllı oynuyorum. Baksana sen göstermiyorsun.
Ya abi kaç tane E S yiyorsun, ölmüyorsun abi, sende bir şey var abi bak. Abi arkada bir şey mi açtın yoksa? Bak abi yine ölmedin ya, çıldıracağım ya.
Kardeşim bende bir şey yok ya, sen oynamayı bilmiyorsun. <laughs>
Hilecisin sen, yemin ederim hilecisin.
Kardeşim sana öyle bir taktik yapacağım ki şimdi kafayı yiyeceksin. Oyunu sileceksin kardeşim.
Aynen aynen, sen bir dal sana göstereceğim de dal dal dal, ben dalmayacağım, ben dalınca sen hile yapıyorsun.
Niye ben dalıyormuşum kardeşim? Sen dal, bana ne?
Ya abi hile yapma işte bak abi, mızıkçılık yapma abi, beni sinirlendiriyorsun bak.
Hayır, ne alakası var kardeşim, sen dalmıyorsun. Sen duvar yalıyorsun kardeşim.
Abi hilecisin sen ya.
Şimdi kardeşim yakala bakayım şunu. Ulan var ya, bir dakika, şu bombayı atabilirsem nanın yedin. Aa. Gülme ya.
Ay ay. Bomba mı atacaktın bana? Abi niye konuşmuyorsun? <laughs> Adam oyundan çıktı oha.